Sana şarkı değil kitap yazdım, adı bir serseriden günlükler. Senin olsun güneşli gündüzler, geceleri bırak benimle yalnız. Bıraktın neden ansız, artık bebek bize bu aşk imkansız. Teşekkürler. Hallettim, hallederken doldu küllükler. Sana şarkı değil kitap yazdım, adı bir serseriden günlükler. Senin olsun güneşli gündüzler, geceleri bırak benimle yalnız. Bıraktın neden ansız, artık bebek bize bu aşk imkansız. Bu ara kafam rahatsız, biraz güzel ve çok dolu sen gibi. Anlatamıyorum galiba derdimi, kaybettim ararken her yerde kendimi. Hera yedi kapon serseri mi yoksa söyle bir beyefendi mi? Çanta I S L mi fendi mi? Sandığın aşk her şeyi affederdi mi? Teşekkürler. Hallettim, hallederken doldu küllükler. Sana şarkı değil kitap yazdım, adı bir serseriden günlükler. Senin olsun güneşli gündüzler, geceleri bırak benimle yalnız. Bıraktın neden ansız, artık bebek bize bu aşk imkansız. Bu ara kafam rahatsız, biraz güzel ve çok dolu sen gibi. Anlatamıyorum galiba derdimi, kaybettim ararken her yerde kendimi. Hera yedi kapon serseri mi yoksa söyle bir beyefendi mi? Çanta I S L mi fendi mi? Sandığın aşk her şeyi affederdi mi? Sözlerin git gözlerim bakıyor neden der gibi hala o zaman bana beni bırakma. Saçma bütün sebeplere çakma çaktım kül olmasına var da. Son damlayım taşıran o barda yok artık aşkımıza tek bir şans da. Belki başka belki bambaşka hayatta yeniden karşılaşırız.